Bu neymiş? Fırında patates ile domuz. Tabii ki de bunu seçmeyeceğim. Basit Ukrayna pancar çorbası. Alırım. Şimdi bir dakika abi. Şurayı ben bir temizlemem lazım. Gel bakalım. Bunu kaldıramıyor muyum? Temizle. Ha, bu ne abi? Oğlum benim bezim yok mu? Başka bir yer var mı? Pislenmiş. Yok. Devam. Şef bekle bir. Bir bekle. Aa, benim çöp tenekem nerede? Şurada. Buradan oraya kadar gidemem. Şöyle yapacağım. Şuraya fırlat. Hayatım bir dur. Daha dükkanı açmadım. Şurayı bir temizleyeyim. İnsan bir de temizletmeyi öğretir ya. Koy bunu. Al bunu. 4 yıldızmış. 4 yıldız ne? Temiz olmayan yerde. Oğlum ben burayı nasıl temizleyeceğim? Bir dakika dur. Vallahi takıldım ya. Mutfak eşyaları. El bezi. Tava, tencere, bilmem ne. Kesme tatlısı. Yok. Bu değil. Diğerleri. Ne varmış diğerleri? Sünger. Ha. Sünger abi. Aha. Bir sünger alayım. Bir de zamanlayıcı alayım. Koy şunu. Dur dur. Zamanlayıcı da ihtiyacım var bak. Bu çok önemli. Vallahi önemli bak. Yoksa mal gibi şeye bakıyorsun. Nasıl sileceğim ben bunu? Temizle. Ha, bu ya. Aha. Pislik. Pislik olmayacak. Bekleyin. Temizle. Bak çok güzel yapmışlar bunu. Sen çekil lan. Tamam, tertemiz. Aa, tencereler. Bir dakika lan, ben bunları nasıl yıkayacağım? Domates çorbası. Kalsın mı bu? Al, kırdın kırdın. Ben onu nasıl alacağım oğlum oradan? <laughs> Ha, gitti. Ha, matematik. Aha, matematik nasıl çık? Al lan. Kafasından. Heh. Tamam. Şimdi sıkıntı yok. Aa. Ha, hazırlık aşaması. Bak işte bu olay. Tamam işte bu. Sen şimdi zamanlayıcı neredesin biliyor musun? Sen burada duracaksın. Yok. Burada çok güneş var. Sen şurada duracaksın, tamam mı? Neyimiz? Her şeyimiz var. Bakayım, her şeyimiz var. Harikayız. Etraf temiz. Bunu şuradan alayım. Bu artık benim çok sinirimi bozmaya başladı. Şuraya koy. Düz koy ama. Simetri. Tamam, her şeyimiz hazır. Hazırım. Buyurun efendim. Oğlum tam zamanında. Tam zamanında. Yeni çorba iç. Evet, ne istemiş?
Haşlanmış.
Tamam. Ben de. Somon fileto. Hemen ne yapıyoruz? İlk önce tenceremize. Burada zaten hazırda vardı. Tamam mı? Oha, bu çorba diyor. Oğlum dur. Anam. Bunu dök. Dök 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 dök. Çevir. Dök dök dök. Tamam. Gel. Yenisi yenisi. Bırak. Şimdi bunun içine ne yapıyorduk? Su değil mi? Su. Ne kadar patates, somon. Dur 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 dur. Hatırla hatırla. Hemen abi. Doldur. 1 litre su koyuyoruz arkadaşlar. Hop tamam. Hey yavrum be. Budur. Bunun içine başka ne koyduk lan? Hayda, sıçtık mı şimdi? Ayçiçek yağı. Yo, tava için. Fark. Tuz, karabiber. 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 1. O kaç gramdı? Bir tane attık. 5 5 tamam. Tuz ve karabiber 5 tane atıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam koy. Tuzu al. Gel bak yapacağız. 1, 2, 3.
Tamam. Koy bunu buraya. Şimdi ne yapıyoruz? Patates bu bilmem ne. Şimdi içine patates koyacağım değil mi? Patates. Kaç tane patates? 2 tane. <clears throat> 20 gram mı? 20 gram tuz mu? Nasıl? Öyle miydi? Hayır kanka 5 gram. Tamam işte. Aa dur. Lan patates tencereye eklendi. Oo. Altta yazıyormuş lan 20. Lan yanlışlıkla karabiber ekledik. Sıçtık lan. Neyse. Buradan düşeriz. <laughs> Tuz 20 gram. Tamam dur. 20 gram tuz. 5.
A few moments later.
Oğlum atsana. Ha tamam. 120 haşla. 120 saniye haşla. Tamam ona süre tutmayacağım abi. Balığa yap. Balığa da aslında gerek yok. Şimdi tavamız nerede? Tavayla vuracağım. Gel bakayım. Gel sen şuraya. Şimdi somonumuzu alalım. Somon, fileto. Kapat. Koy somonu. Tamam mı? Ha bir dakika, somonu koyma. Somonu al. Somonu buraya koy. Somona 5 gram tuz, 5 gram karabiber ekleyeceğiz. 1. Harikayım. Devam. Hızlı, hızlı. 4 yıldız alıyoruz. Hadi. Tamam. Koyduk mu şimdi? Buna bir de yağ koyacaktık değil mi? Ayçiçek yağı. Ayçiçek yağı. Evet. 10 gram ayçiçek yağı, somon fileto. Tamam. Ver abi. Ver ayarı. Hop. Hop. 10 gram. Temiz. Yak altını. Sen ne durumdasın? Harikayız. Muhteşem. Muhteşem. Bir şey olmaz kanka. Karabiberlisin. Ek çorbana ek.
Al ek, çorbana ek, çorbana. <laughs> Amına koyayım.
Tabağa aktar, sıcak servis et. Tamam biz şimdi tabağımızı ayarlayalım o arada. Tabağımızı alalım. Büyük tabağımızı. Şuraya koyalım. Bu hazır gibi. Tamam patatesi alacağız. Ondan sonra somonu. Ha, somonu çevireceğiz. Spatulam nerede? O da burada. Gel bakayım. Kanka yağ attım. Attım ya yağ. Yağ attım. Somon çekti ya. Yağ attım. Patatesimiz hazır oluyor. Güzel. Şu tabağa hemen patateslerimizi alalım. Altını bir kapatalım. Gel patatesler. Tamam bunu koyduk. Somon ne durumda? Tam zamanı. Hemen al. Al somonu. Şimdi burası önemli abi. Burası önemli. Döndürüyoruz. Hop dur. Allah seni kahretmesin. Böyle döndürme mi olur? Dur. Gel. Ha böyle. <coughs> Lan Allah kahretsin. Öksürürken git. <coughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Çıldıracağım ya. Hop. Hop. Allah seni kahretmesin. Oğlum lan. Ananı satayım. <sighs> Canım bak şimdi beni sinir etme. Tamam mı? Sen de bir düz dur ya. Al somonu. Gel buraya bak tek seferde yap. Kapat şunu. Sıçarım böyle işin içine. Döndür. Çevir. Tamam piş. O da piş.
Nice.
Çıldırıyorum. Başardım başardım. Az kaldı. Bak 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 bak. Somon. Pişiyor. Köşeden pişirtiyorum. Allah kahretsin. Çorbanın hepsini buraya mı döktük? Aşağı döküldü mü? Yok. Tamam. Al şunu.
Başlayacağım somonuna da 4 yıldızına da al. Şimdi bu somonu buraya bırakıyorum. Tabağa alıyorum. Somonu bunun içine atıyorum. Bak bak hey yavrum, duruşu bile şekil. Bunun üstüne başka bir şey açacak mıydık? Sıcak servis et. 60 saniye somon bir tamam. Yürü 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 yürü. 4 yıldız geliyor abi. Hadi go. Go go go. Muhteşem bir tabak. Bebeğim hoş geldin. Ne yapıyorsun deli? Ay telefonum çok güzel duruyor. Telefonun mu? Aldım. 400'ü aldım. Tamam, sıkıntı yok. Ha aynen, senin hediyen hayatım. Onu özellikle oraya koydum. Herkese söylüyorum. Karabiber mi? Ne dedi? Yine mi sipariş? Hayda, alabalık. Oğlum bunların hepsi aklına tutman lazım bir de, zor ya. Şimdi alabalığı yapmamız için ilk önce bir alabalık almamız lazım değil mi? Evet. Alabalık gel abi. Kapat. Alabalık sen şöyle dur hayat. Şuradaki ekranımı aç. Şunu baharatta 5 gram karabiber, kekik, dereotu. Tamam sakin. Kekiğimiz burada. Dereotumuz burada. Karabiberimiz burada. 5 gram hemen oturun efendim. 5. Karabiber teşekkürler. Kekik, dereotu. Buyurun efendim. Kekik. Böyle her yerine, her yerine. Her yerine atıyorum. Sadece götüne koyuyor ya. Her yerine. Her yerine. Kafasına, kulağına, kuyruğuna. Allah 6 gram oldu. Püh! Tamam. Fırın tepsisini yerleştir. Fırında 90 saniye. Bak işte bu önemli. Şimdi şu 90 saniye şunu bir alayım. Benim zamanlayıcım nerede? Orada bir zamanlayıcım nerede? Bunu al, daha başlatmıyor. Zamanlayıcıyı kur diyor. 90 saniye demişti değil mi? Doğru mu? Bunu nasıl yapacağım? Zamanlayıcı kur. Kur abicim. Başladım. Güzel. Ya tamam kanka. Sıkıntı yok. Matematik. Şimdi ne yapıyoruz? Bayır turbo. Tamam bunu geç. Çeyrek. Ha limon. Tamam dörde böleceğim. Maydanoz. Tamam. Limon. Limon. Hemen. Tamam abi ya. Bitti ya. Bizde. Orada pişerken bunu hemen kesiyorum. Zırang. Çeviriyoruz. Bak kıçı. Abi sapıyla limon nasıl kesiyorsun ya? Böyle iş mi olur ya? Allah kahretsin. Olmadı bu, olmadı. Dur dur, bıçağı bırak. Al bunu. At çöpe. Bu olmadı. Kıç abi herif sapıyla şey kesiyor ya. Kapat. Kapat. Al. Böyle iş mi olur ya? Ver şu bıçağı. Bu nasıl bıçakmış? Şef bıçağı olunca böyle oluyor. Bir. Bu sefer garanti alacağım abi işimi. Bir dakika. Aa! Tamam. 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 Sus. Sus. Kapan sen. Kapağın açık kalsın. Bekle orada. Bir dakika abi. Ben bunu yapacağım ya. Şöyle. Bırak. Tamam. <coughs> Abi bir limon kesemedik ya lan. Zınk. Gel. Zınk. Harika. Harika. Devam devam devam. Hızlıca. Şimdi bunu tabağa almamız lazım. Ana tabak. Gel tabak. Al bakayım tabağı. Hey yavrum bak bak bak. Nar gibi nar. Zınk zınk. Güzel koy. Tabağı güzel koy. Hayvan herif. Öyle mi koyulur? Biraz salla. Ha. Şimdi ne yapacağım? Maydanoz hemen. Tamam. 6 gram 3 tane. 1, 2, 3. Bak kesin net güzel puan verecek. Sadece baharatı biraz fazla koyduk. <laughs> O biraz sıkıntı.
4 yıldız neymiş oğlum? Gelsin. Gelsin. Kanka beğendi ama bak. 90 saniye. Oğlum bir durun, bir etrafı top. Ama bunlar benim yanıma birini almam lazım. Bir dakika, bu yeni tarif yalnız. Bunu bilmiyoruz. Olur mu kanka, bende bir damak tadı var. Tavuk suyu. Abi şimdi bak, buna çok dikkatli olmam lazım. Zaten bu hala yanıyor. Tava gitti. Tava gitti. Bir dakika, o tavayı bir daha oraya koymam. O bir kere akıllandım ben. Şimdi şunu bir yıkayayım, bir çalkalayayım bir. Gel bakayım. Öyle ha, tamam. Şöyle bir nasıl yapacağım? Şöyle bir çalkala. Ha. Ha, tamam. Şimdi ne vereyim abime? 1 miligram tavuk suyu. İlk önce tavuk suyumuzu alalım. Tavuk suyum şuydu. Gel oğlum. 1 miligram tavuk suyu. Dök abi. Oğlum nereye döküyorsun? Alo. Aha tavuk suyu bitti. Lan Allah kahretsin. Oğlum bir sus ya. Tavuk suyu al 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 al. Alsana. Koş koş koş. Kaç gram eklemiştik? 132 miligram eklemişiz. Ha. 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 Tamam. Devam. Ortalığın anası ağladı. Burada ekran yok mu ya? Tuz, karabiber. Ne tuzmuş ne karabiber. Hadi tuz anladım da. Kaç gram istiyorsun? 20-20. Tamam. 20 gram da bundan hemen. Tamam. Koy. Karabiber. Kekik. Karabiber. 940 oldu. Tamam kanka, az daha koyarım ya. Bunu hemen koyayım. <clears throat> Oğlum kaç gram lan? 20, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tamam. Yemin ediyorum beynim yandı ya. Gel. Oğlum aşağı mı dökülüyor? Aha tamam. Tamam. Pancar, soğan, havuç. Aa bunları doğramayacağız inşallah. Pancar, soğan, havuç. Pancarım bir dakika, tencereye al eline. Pancar, soğan, havuç unutma. Ha, burada varmış ekran. Güzel. Şimdi bu ne? Soğan. Kaç tane istiyor? 120 gram istiyor. Tamam, bir tane soğan. Pancar 600 gram istiyor. Pancar nerede? Pancar. Evet. Güzel. Kaç gram istiyordan? 600. Tamam. Kaç? Havuç 70 gram. Neredesin? Havuç. Bir tane havuç. Güzel. Lan tencerenin içine düşsene. Al yerden al. Ziyan yok bizde. Ha. Yumru mayonez mi? Yumru mayonez ne oğlum? Yumru mayonez diye bir şey mi var bizde? Yok, yumru mayonez yok ki. Mayonez lan. Mayonez. Yumru mayonez. O nerede? Satın mı alacağım acaba? Maydanoz mu? Nasıl lan? Oğlum yumru maydanozmuş ya. Ben mayonez...
Allah kahretsin. Yumru maydanoz nerede? Şu mu? Ananı avradım. 80 al. Heh, at içine. Şimdi 120 saniye. Tamam, 120 saniye bunu pişiriyoruz. Tamam, güzel. Yaptım işte. Tamam, ben de ya, sıkıntı yok. Ben de bu arada etrafı temizleyeyim. Skoçum nerede benim? Scotch Brite. Temizle. Bu ne abi? Tamam. Önemli. Şu boş. Bunu at. Bunu attık. Başka atılacak bir şey var mı? <clears throat> Şurayı kapat. Bu tepsiyi al buradan. Gel bakayım tepsici. Anana yere mi düştü? Ha. Tamam. Tamam kanka, sıkıntı yok ya bende. Aslında bir şey yok. Ona da gerek yok. O sadece fırına atacağımız şeylerde aslında onu kullanmamız lazım bizim. Tencerede gerek yok. Zaten tencerede gösteriyor. Da soğan fazla pişti gibi. Bu bitecek şimdi. Tamam, sus. Çok ses çıkar. Tamam. Çorbanın yani önemli olan çorbanın olması. Yani çorbaya şeye geldi mi? Ama soğan yanıyor abi. Böyle olmaz ki. Ne yapacağım? Karıştıracağım mı? Kesin bunu karıştırıcıyla karıştıracağız şimdi. Çıkar soğanı. Nasıl çıkar? Çıkartamam ki. Mümkün değil. Şu an o soğanlarla uğraşırsak yanarız kanka. Bence de karıştırayım. Altını ben şimdi bir kapatayım bunu. Tamam. Abi yapacak bir şey yok. Çorba bu kadar oluyor. Acele et. 57 saniyemiz var. Tamam oldu. Bitti. Ne istiyorsun son olarak? Sıvı bir. Sıvı bir. Hemen. Aa var ya tam ya. Tam yetiştirdik. Ha bunun üstüne döküyorduk değil mi? Abi bize kepçe de lazım. Al bakayım. Bir dakika dur. 90 koydum. Tamam. Gel. Of. Var ya böyle bir çorba yok. Lan az daha koyacağım değil mi? Ama taşar oğlum o zaman. Lan yok, fazla mı koydum ben? Lan ananı avradını al. Koş. Buyurun hazır efendim. Başka bir şey eklemiyorduk değil mi içine? İnşallah eklemiyorduk. Ben attım öyle gönderdim ama.
Bak süreden kazanıyorum. Tamam, 3 yıldız 3 yıldız. <laughs>
Ne yazık ki yemeğiniz restoran eleştirmeni beklentilerinizi karşılamadı. Ama merak etme. Oğlum, abi 3 tane yemek yaptık. En kötü yaptığımızda restoran. Ya siktir git ya. Kolay demedim. Bugün ya tamam kes ya. Uyuz oldum şu an ya. Tencere mi? Pancarı mı unuttum? Yok oğlum, pancarı koydum lan. Kanka ne yapayım? Allah Allah. Pişti işte. Yeter kanka. Soğan niye öyle oldu ki? Bu ne oğlum? Dur biraz suyu. Aa. Dur dur. Bunu niye temizleyemiyorum? Aa, çok iyi lan.
Ama biraz şey saçma olmuş. İç tarafını temizleyemiyorum. Neyse suyu aç. Aa bir dakika lan, oraya mı koyuyor bunu? Ha yok, burayı temizliyormuş lan. Olmadı, Allah Allah, eleştireceğim bana. Yazık sana be. Vay be. Soner'e bak. Yaptık işte, aç lan sen de şey. Buraya tıklayamıyor muyuz? Tamam kapat. Ne diyor? Abi dükkanı kapatmam lazım ama. Şimdi burada bu çorba artık dökelim abi. Bu çorba bitti bunun için. Aa bir dakika. Ha, ulan biz orada uğraşıyoruz anasını satayım. Çöp tenekesini yapsak oluyormuş. Sen de git ya. Ne biçim çorbasın ya. Turp çorbası mı olur lan? Tamam. Şimdi şunu bak, içinde hala şey var. Buna iyi bakmamız lazım. Sen şuraya gel. Hop orada olmazsın. Düzen abi, düzen önemli. Hemen her şeyi bulmamız lazım. Hijyen sıfır kötüsü. <laughs> Kanka düşen havucu koymadım. Havuç yerde. Kanka baklı, oyun baklı. Aa temizleme aşamasına geç diyor. Temizledim ki. Oğlum ne oldu ya? Temizledik ki ya. Neresi kirli kaldı? Böyle aldım. Demek ki bir şeyler biliyoruz. Bak. Attım kanka, yok yok onu attım. Hatta ilk onu attım. Tavuk suyu paketini attım. Çabuk. Ha, bir tane malzeme seçeceğim. Geri ödeme. Aa bak bu iyi mi? Sıcak malzemelerini tutup taşıyabilirsin. Eli kolu uzun nesneleri alırken tamam bunu geç. Termal görüş. Kapalı fırındaki malzemelerin sıcaklıklarını öğren. Şimdi naneyi yemedin mi? Ha? <laughs> Tamiratı boş ver ya. Aşağılarda ne var? Ha bak buna bu güzel olur. %20 daha uzun hazırlık aşaması yapacak şu an. Güzel, bu da iyi. Oğlum 10 numara skill'ler var lan. Uzatılmış yemek zamanlayıcıları. Ha tamam. Güzel. Çok güzel skill'ler verdik ha şu an.